Bence şurada dursun.
Hasan Bey ekibinde Yanık Yaylası mevkine geçiyorsun. Erdem Bey, sen de kendi ekibinle Hamza Pınarı mevkine geçiyorsun. Buradaki mevcut fotokapanlarınızın kontrollerini yapın. Değişme, yerleri değişmesi gerekenlerin yerlerini değiştirin.
Bence olmuş.
G V bir, G V üç.
Maybe maybe solution Ne?
Telsize kontrol. Neredesin Murat? Sesim geliyor mu?
Geyve Şefliği Ahi Baba mevkiine gelindi. altmış bir nolu bölme kontrol edildi. Usulsüzlük görülmedi şefim.
Vereyim mi?
Ee, tabii yılbaşında yılbaşı çamı veya baz, bazen Noel ağacı olarak nitelendirilen ormanlık alanlarından çam ağaçlarının sökülerek ağaç süslemek için kullanıldığını biliyoruz. Bunun için biz arkadaşlarla bir koruma planı yaptık. Daha önce yaptığımız planlara ek olarak yedi yirmi dört özellikle çam ağaçlarının, çam ormanlarımızın, genç meşelerin olduğu yerlerde foto kapanlar, kameralar ve dronlarla üç yüze yakın personelle yedi yirmi dört devriye gezerek hem buralardan bu tür fidanlarımızın, genç fidelerimizin, genç çam ağaçlarımızın sökülmesini engelliyoruz. Hem de diğer koruma faaliyetlerimizi de bir yandan yapıyoruz. Tabii bu çam ihtiyacı olan vatandaşlarımızın yılbaşında süsleyecek çama ihtiyacı olan insanlarımızın bizim fidanlık, fidanlıklarımızda bu konuda satışlarımızın olduğunu, özel fidanlıklardan temin edildiği, edilebileceği gibi bizden de temin edilebilir. O yüzden yasal yollardan küçük bedeller ödeyerek bunları temin edebilir. Aksi halde çam alanı, çam ormanlarından fidan sökülmesi veya gençlik sökülmesi yasaktır. Yasal müeyyide gerektirir. Burada foto kapana ya da kameralara yakalanma, yakalanma ihtimali yüksek. O yüzden şimdiden bütün vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Biz buralarda gece gündüz jandarmamızla diğer e, güvenlik güçleriyle birlikte yedi yirmi dört koruma yapıyoruz.
Yılbaşına yaklaştığımız bu günlerde ormanlarımızda e, yılbaşı ağacı olarak e, usulsüz olarak kes, ağaçlarımızın kesilmemesi açısından ormanlarımızdaki devriyelerimizi daha da sıklaştırdık. Gerek teknolojik aletler, gerek e, orman muhafaza memurlarımızla birlikte e, ormanlarımızın yedi yirmi dört korumasını sağlıyoruz. Foto kapanlarımızı kuruyoruz. Drone ile e, drone uçur, uçurarak ormanlarımızın havadan da korumasını gerçekleştiriyoruz. Bizler de gerek yaya olarak gerek de, gerekse taşıtlarla ormanlarımızı e, korumasını